Adım Hasan Uzmanoğlu. dokuz yıldan beri Boyner Grup Morhipo nokta com'da müşteri deneyimi müdürü olarak çalışıyorum. Bu ödül bizim ve markamız için çok değerli. Çünkü biliyoruz ki bu ödülü direkt müşterilerimiz bize veriyor. Şikayet Var nokta com bir platform olarak bu ödülün gelmesinde müşteri anketleri topluyor, araştırmalar yapıyor. Biz her şikayet, her şikayeti bir ödül olarak kabul ediyoruz. Ve bu şikayet eden müşterilerimizin memnuniyet anketlerinden dolayı aldığımız bu ödülden dolayı çok mutluyuz. Görüşümüz aslında çok basit. Koşulsuz müşteri mutluluğu. Müşteri her zaman haklıdır. Biz çağrı merkezimizde, müşteri hizmetlerinde birçok K P I takip ediyoruz. Birçok analiz yapıyoruz. İnteraktif hizmetleri, yapay zekayı kullanmaya çalışıyoruz. Ama günün sonunda başarı bir insanı mutlu edebilmek, insana dokunabilmek. Biz her insanı ayrı ayrı mutlu etmek için çalışıyoruz aslında. Ee, Şikayet Var bizim için e, temel bir kanal. Çağrı, mail, sosyal medya ve şikayet var ve chat beş temel kanalımızdan biri olarak görüyoruz. Gelen tüm şikayetleri e, C R M programımıza konularına göre işaretliyoruz. Aylık olarak hangi konulardan şikayet geldiğini takip ediyoruz. Kendimizi geliştirmek için dersler çıkartıyoruz. E, Şikayet Var nokta com'dan gelen şikayetlerini yanıtlayan özel bir ekibimiz var. Biz ekip içinde donanımlı, tecrübeli bir arkadaşımızı bu iş için konumlandırdık. Çok hızlı bir şekilde dönüyoruz ve müşterilerin şikayetlerini çözmeye çalışıyoruz. Ee, gelecek planımız şu, çok daha iyi olabilmek, ufak detayları, yaptığımız hataları bulup daha iyi, daha güzel nasıl olabileceğiz diye düşünmek. Çünkü biliyoruz ki gelişmenin sonu yok, iyi olmanın sonu yok. Aslında her ödül bize yeni bir hedef veriyor. Biz bugün bir ödülü aldık, pazartesi itibariyle yeni ödül almak için tekrardan çalışmaya başlayacağız.